Arkadaşlar şimdi rampa videosu çekmek için rampamıza geldik. Burası hafif rampa. Bu rampada ne yapmamız gerekiyor? Ben size ilk önce hemen ayaklarımdan göstermeye başlayacağım. Şimdi debriyajım tam basılı. Hafif frendeyim. Şimdi debriyajımdan freni bıraktığımda arkaya kaçıyor. Hemen bir gösterelim nasıl arkaya kaçıyor. Bir gösterdik. Arkaya kaçıyor. Demek ki burası bir rampa dedik. Biz böyle zamanlarda freni bırakmıyoruz. Şimdi ilk yapacağımız şeylerden bir tanesi debriyajımı yavaş yavaş frenin yanına doğru getirmeye çalışıyorum. Şimdi burada değişik bir ses çıktı. Nasıl bir ses? Böyle bacaklarım titriyormuş gibi. Arabanın koltuğu titriyormuş gibi, direksiyonum titriyormuş gibi bir ses çıktı. Ben bundan eminsem frenimi bir bıraktım. Bir bakalım sabit kaldı. Bak frenimi bıraktım. Gayet sabitçe kaldı. Şimdi debriyajımı tekrar göstereyim. Debriyajımı yukarı doğru hareket ettirdikçe, bakın yukarı doğru hareket ettirirken gazıma dokunmam gerekiyor. Birazcık daha gaza dokundum ve arabam gidiyor. Zaten gaza dokunmasam da debriyajımı o şekilde hareket ettirince arabam gidiyor. Şimdi tekrardan deneyeceğim. Ayağım frende değil. Arkaya doğru arabam kaçıyor. Şimdi ben frenimi tam tuttum. Genelde herkes bundan korkuyor. Arkaya doğru araba kaçınca hemen her şey karışıyor. Şimdi biz burada debriyaj frende, debriyajda tam basılı, frence de hafifçe basılı. Ne yapmam gerekiyor? Debriyajımı yavaş yavaş frenin yanına doğru getirdim. Bakın arabam çok titremeye başladı. Direksiyonum titriyor. Peki şimdi ne yapmam gerekiyor? Frenimi bırakıp, bakın bıraktım, sabit kaldı. Gazıma dokunurken debriyajımı küçücük oynattım ki öne doğru gitsin diye. Bu ses sizi korkutmasın. Bu seste hiçbir sorun yok. Gayet olması gereken bir ses. Genelde araba bağırıyor. Bağırmasının sebebi siz tekrardan debriyaja basıyor olmanızdan dolayı bağırıyor. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Rampa videomuz da bu şekilde oldu. Teşekkür ederim. Görüşürüz.